Adil Bey'e
Böyle çok güzel bir tesisin açılışında bulunuyoruz. Allah hayırlı mübarek etsin. İnşallah bol kazançlar versin. Hem de ilçemize, Sultangazi'ye güzel hizmetler yapmayı Cenab-ı Allah nasip etsin.
Amin.
Ee, ve sahibine de bundan sonra bundan daha güzel yerlerde yapmayı Allah nasip etsin. Ben hayırlı olsun diyerek Bismillahirrahmanirrahim diyerek burada gökte Allah.
Ya Allah. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Bir dahaki sefere sadece kadınlar için bir tesis yapacağım.
Sözüm olsun bir dahakine bayanlar için, hanımlar için güzel daha Sultangazi.
Nerede yapacaksın abi?
Başka yerde yapacağız Sultangazi. Haftayı o yatan yapıyorsun. Yüz yıl sonra da buraya gelirsen en ufak bir farklılık olmayacak. Olmayacak. Yani biz Türkiye'de ülkeler böyle böyle olur. Mesafemizi bakalım. Burası yani olimpik havuzumuz var başkanım.
yirmi beş metre. Cephe uygulamaları.
Hamam deyince sokak mı akla geliyor?
Hamamı sauna alarak hem dışarı görebilecek şekilde. Sultangazi'deki spa merkezimizi, NOLM Spa merkezimizin açılışında bulunduk. Sultangazi halkımıza, halkına hayırlı uğurlu olsun. Ee, sağ olsunlar Bakan Yardımcımız Mahmut Gürcan ve Belediye Başkanımız e, Abdurrahman, Avukat Abdurrahman Dursun Bey ile beraber açılışımızı gerçekleştirdik. Sultangazi'ye böyle bir tesis kazandırdığımızdan dolayı çok e, onur ve duyuyoruz, mutluyuz. İnşallah daha iyi e, tesisler, daha iyi e, konut projesiyle beraber gene Sultangazi'de e, devam edeceğiz. Sultangazi'nin dışına çıkarak değil de Sultangazi'de kazanıyor, Sultangazi'de harcayacak şekilde yeni yeni projelerimiz e, olur inşallah. E, tekrardan Sultangazi halkına ve e, daha doğrusu e, ulaşım e, kolaylığından dolayı bütün İstanbul'a hayırlı olsun diyorum. İnşallah daha iyi projeler, inşallah örnek olur bir proje olur burası. Örnek bir proje olmuş olur burası. Ee, insanlarımıza böyle alanlar, e, böyle hem sağlık hem e, dinlenme alanları e, yapımı, yapımı da bulunurlar inşallah. E, İnşallah örnek bir proje olmuştur. İnsanlarımıza örnek olmuşuzdur. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun Sultangazi'ye. Herkese teşekkür ediyorum. Katılan bütün misafirlerimize, eş dostumuza, başkan yardımcılarımıza, ilçe teşkilat başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, başkan yardımcılarına hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum katılımları için. Kalın sağlıcakla. Sözüm olsun bir dahakine bayanlar için, hanımlar için güzel daha Sultangazi.
Bir dahaki sefere sadece kadınlar için bir tesis yapacağım. Nerede yapacaksın abi?
Başka yerde yapacağız Sultangazi.